Merhaba arkadaşlar. Bu videoda GittiGidiyor'a toplu şekilde ürün nasıl yüklenir ondan bahsedeceğim. Daha önceden yükleme yapan e, birkaç defa anlatmıştım ama e, yorumlarda ve maillerde gelen bilgilere istinaden tekrar çekiyorum. Bu sefer biraz daha ayrıntılı anlatmak istiyorum. Yani kontrol ettiğim kadarıyla, daha doğrusu gördüğüm kadarıyla sıkıntı yaşayanlar var. Özellikle Excel formatını hazırlarken e, ürün özellikleri, ürün seçenekleri kısmında sıkıntılar yaşanmış. O kısmı daha detaylı şekilde anlatacağım. E, bu arada bildiğiniz gibi dün bütün herkese mailler gitti. Onu da söyleyeyim. Yani bugünden itibaren artık yeni fiyatlarımız aktif. Ben kendi mağazamda yeni fiyatları işleme aldım. Eski fiyatlarla işlem yapmak isteyen olursa ya da eski fiyatlarla e, devam etmek isteyen olursa cari bakiyelerine yükleme yapabilir demiştim. Yükleme yapan arkadaşlar da oldu. E, onlar şu an için alış fiyatları eski fiyatlarda, ancak satış fiyatları onlar da yine yeni fiyatlarda satacaklar. E, sadece bize göre kar marjları biraz daha yüksek olacak ve de kampanya dönemlerinde kampanyaya girme kısımları onlar için biraz daha e, daha yüksek kampanyaya girebilecekler. Bunun bilgisini vermiş olayım. Ee, şimdi GittiGidiyor'a geliyoruz arkadaşlar. Konumuza geçelim. GittiGidiyor'da Excel formatını hazırlayacağız. Nasıl satış yapılıyor? Toplu satış yükleme işlemini, formatı yükleme işlemini nasıl yapıyoruz? Bunu göstereceğiz. Öncelikle size gönderdiğim formatlardan birini ben tanımlamak istiyorum GittiGidiyor'a. Ona göre işlem yapacağım. Siz de kalanlarını aynı şekilde GittiGidiyor'a uyarlayarak çevirebilirsiniz. Zaten bu formatlarda şunlar size gönderdiğim formatlar. Bu formatlarda önemli olan e, ilk başta yaparken sonrakilerde tek tek ayrı ayrı yapılıyor. Yani atıyorum e, Trendyol için yaptım ben bunları aynı şekilde e, hepsi burada N on bir GittiGidiyor. Bunların hep, hepsini çevireceğim. Çevirdikten sonra sizlere yine göndereceğim. Ama olur da ben çevirene kadar e, ben daha hızlı yaparım diyen varsa arkadaş aranızda, o kişi kendisininkini çevirebilir. Çevirme kısmını da göstermiş olayım aynı zamanda. Yani oranın formatıyla birebir kopyala yapıştırla sadece oranınkine uyarlayacağız. Öncelikle ilk baştaki askılık kısmını açıyorum ben. Askılık kısmından GittiGidiyor'a bunların hepsini yükleyeceğiz arkadaşlar. Format nasıl hazırlanır aynı zamanda bunu da görmüş olacaksınız. GittiGidiyor'a geliyorum. Şuradan sattıklarım kısmına geliyoruz. Burada listeleme servisine geliyoruz. Burada toplu ürün yükleme işlemine geleceğiz. Toplu ürün yükleme işleminde örnek dosyayı indir diyorum. Evet, örnek dosyayı açtı. Hatta şurada daha öncesinde şunu kaldıralım.
Örnek dosyaya göre doldurma işlemini yapacağız arkadaşlar. Aynı bu şekilde biz de formatı dolduracağız. Şu iki tanesini sileyim ben. Hatta birini sileyim. Diğerlerinden göstereceğim notlar olacak çünkü. Kendi aldığım notlar da vardı daha öncesinden. Kategori numarası diyor arkadaşlar. Kategori numarasını bulabilmek için bizim daha önceki videoda da anlatmıştım. Elinizde tek ürün varsa zaten tek tek yükleyebilirsiniz. Ama toplu şekilde aynı kategoriye hitap edecek ürünler varsa ürünün birini normal sadece tek adet olarak giriyormuş gibi yapacağız. Yani atıyorum bizim listemizde şu an kaç adet ürün var? yedi adet ürün var. Bu yedi adetini toplu şekilde yüklemek istiyorsam, yani tek tek yüklemek değil de yedisini birden yüklemek istiyorsam öncelikle birini manuel şekilde yüklüyor gibi işleme alacağım. Şurada mesela dekoratif ahşap askılığını kopyalıyorum. Gitti gidiyor'a geliyorum. Gitti gidiyor da kategori bul demeden önce hemen farklı bir sekmede yine gitti gidiyor açıyorum. Bu kısımda satış yap diyorum arkadaşlar. Sadece bir adet ürün yüklüyor gibi. Demin ki kopyaladığım başlığı yapıştırdım. Buradan kategorimizi seçeceğiz. Banyo askısı değil, kapı süsü, kapı askısı, e, aksesuarları, kapı duvar askısı askılığı olabilir tahminim. Yani dekorasyon kapı süsü, kapı as aksesuarlarını, kapıyla ilgili değil bu, sadece duvarla ilgili. Şunu seçtim. Bu kısımdan devam diyorum. Şimdi Excel formatımızda şu kategori no'yu bulmaya geldi arkadaşlar sıra. Kategori numarasını nasıl bulacağız? Burada kapı duvar askılığını seçtik. Gitti gidiyor da toplu ürün yükleme kısmından kategori bul kısmını seçiyorum. Aynı başlığı buraya da yapıştırıyorum. Diğer açtığım sayfayla, yani şu sayfada tek ürün yüklediğim sayfayla buradaki kategoriyi aynı seçmemiz gerekiyor arkadaşlar. Eğer aynı seçmezsek hata yaparız ya da sistem bunu hata olarak algılar, yapmaz. Burada kapı duvar askılığını seçmişiz. Şu, şu kısımdan yine bunu kontrol edebilirsiniz. Kapı duvar askılı. Geliyorum, kapı duvar askılı kısmını seçtim. Bu bizim kategori kodumuz. Bu kodu kategori numarasına kopyalıyorum. Dükkan no kısmını boş bırakabilirsiniz. Stok no kısmını da boş bırakabilirsiniz. Ürün başlığına hemen geliyorum. Hazır formatımız var zaten elimizde, daha önceden hazırladığımız. Ürün başlığı kopyaladım. Yapıştırıyorum. Yine ürün açıklama kısmına geliyorum. Şu ürün açıklama kısmında en baştakini silebilirsiniz.
Şu kısmı siliyorum arkadaşlar. Bu Trendyol'un kendine uyarladığı şey. Trendyol'a göre hazırladığımız için böyle bir durum olmuş. Yine şundan da sizler de silebilirsiniz. Size gelen formatta da çünkü bunlar aynı bu şekilde gelmiştir muhtemelen. Sadece bir tanesinde kaldı. Hemen onu da hızlı şekilde silelim. Evet. Şimdi bu şekilde kaydedeyim. Ürün açıklama kısmına geliyorum. Hemen ürünümüzü yapıştırdık. Metni kaydır diyorum ve metin yine aynı şekilde düz liste halinde geliyor. Fotoğraf kısmında zaten diğerindeki fotoğraf var arkadaşlar. Hemen oradan fotoğrafı da seçiyoruz. Kopyalıyorum. Getirip buraya birinci fotoğraf olarak yapıştırıyorum. Eğer elinizde ikinci, üçüncü fotoğraf varsa ya da bu ürünün farklı modellerini bulduysanız o fotoğrafların linkinden tıklama yaparak ikinci, üçüncü fotoğrafa da yapıştırabilirsiniz. Yani bu şu şekilde göstereyim onu da. Ürün buymuş. Bu ürünü hemen aratalım. Pardon. Dekoratif askılık kısmından geliyorum. Böyle bir ürün aratıyorum. Görsellere geliyorum. Bizimkine yakın, yani bizimkiyle birebir olan şu var. Atıyorum, geldim. Ben diyelim ki bu fotoğrafı da kopyalamak istiyorum. Sağ tıklayarak bu resim e, adresini kopyala diyoruz. Resim adresini kopyala dedim. Formatıma geliyorum. İkinci fotoğraf kısmına da bunu yapıştırıyorum arkadaşlar. İki tane fotoğraf eklemiş oldum bununla ilgili. sekiz adet fotoğraf ekleyebiliyorsunuz. Sayfa düzeni no dedi de sayfa düzeni eğer buraya dört yazarsak arkadaşlar dört ve beş yazabiliyoruz. dört yazarsak dört yazdığımız zaman bizim yazdığımız formatla geliyor. beş yazarsak beş yazdığımızda da Excel formatıyla geliyor. Yani e, tamamen bu zaten beş yazarsak sayfa düzeni şu şekilde görünüyor. Şu şekilde göstereyim ben onu size. Gittigidiyor da bir şey açayım mesela. Bir tane ürüne geldiğimiz zaman hemen sıradan bir ürün açalım.
Şu şekilde gördüğünüz gibi alt alta satır halinde açıklama kısmı görünüyor. Biz bu kısma dört yazarsak düz metin halinde olacak. Ama beş yazarsak e, biz bu kısma nasıl yazdıysak orada da o şekilde görünecek. Yani atıyorum ben üründen sonra diyorum ki ürün hazır kurulu halde gelsin. Hazır kurulu. Bunların her birini alt alta sekme halinde yapılsın dersem bunların her birini ayrı ayrı yapmam gerekiyor. Ee, bu şekilde gösterir. Yani bu şekilde yaptığım zaman ben bu şekilde değil de sadece kelime kelime ayırmak istedim. Bu ayırma işleminde yine soran olmuştu arkadaşlar. Alt tuşuyla Enter'a bastığınız zaman alt satıra geçebiliyorsunuz. Yani mesela selam merhaba dediğimiz zaman gördüğünüz gibi alt satıra geçmiş oluyor. Bunu da yine burada göstermiş olalım bahaneyle. Katalog no ile katalog detay kısmını boş bırakabilirsiniz. Ürün formatı dediği kısım F yazarsanız arkadaşlar mağaza formatında e, F yazdığınız zaman S yazarsanız mağaza formatında, F yazarsanız mağazanızın olmadığı bir formatta satılacak. Bu ikisi arasındaki fark ne derseniz bakayım yine ona da F ile S'yi emin olayım, not almıştım. Evet, sabit fiyatmış S, pardon F şu sabit fiyat, şu da mağaza formatı. Mağaza formatında yayınlarsak arkadaşlar üç yüz altmış gün süresince ilanda tutabiliyoruz ürünü. Ama sabit fiyatta işlemi alırsak sadece on gün ilanda kalıyor. on gün sonra ilandan çıkıyor. Ee, mağaza formatında yapabilmek için ise Gittigidiyor da şu üst kısımda işlem yaptıktan sonra, üyelik olduktan sonra mağaza aç, aç kısmıyla mağaza ayarlarımızı yapmamız gerekiyor. Zaten birkaç tane mağaza ismi falan soruyor. Çok basit. Onları da yaparsınız yine. Biz bunu ürünlerimizi mağaza formatında satacağız. Hemen al fiyatı, piyasal fiyatı, artık bunu öğrenmiştirsiniz. Hemen al fiyatı otuz altı liraysa üstü çizili piyasal fiyatı dediği de üstü çizili rakam oluyor arkadaşlar. Burada bizim Trendyol formatında bu tam tersini gösteriyor. Yani şöyle kopyalayalım. Şuraya getireceğiz. Bu bizim hemen al fiyatımız. Bu da üstü çizili rakamımız. Şu şekilde yönünü değiştirmiş olduk yani. Sonra süre gün dedi, üç yüz altmış güne kadar yapabiliyoruz. Mağaza formatında olduğu için. Ürün adetine bin adet giriyorum stoğuma. Şehir no sizin adresi çıkış yapacağınız şehir arkadaşlar. Yani ürünü çıkartacağınız şehir kısmı. altmış yapıyorum ben Tokat'tan çıktığı için. Kargo ölçüleri, kargo desi kısmını boş bırakabilirsiniz. Kargo şirketine e, Çalıştığınız kargonun kısaltılmış halini. Mesela yurt içi ise sadece yurt içi şu şekilde. Sürat ise sürat yazacaksınız. E, atıyorum şu kısım mesela normalde şu anda hata verir. Bu kısım nedir? Aras Kargo e, saat on beşe kadar verilen kargoları gönderiyor gibisinden yazmış bu arkadaş. Biz şu anda artık bu yeni güncel duruma göre mesela Aras sürat yazdım. Sürat on iki. Bu şekilde yaparsam benim formatım üründe aynı gün kargolanacak. Saat on ikiye kadar verilen siparişler o gün gönderiliyor gibisinden iş, işlem görüyor. Ama biz sadece sürati seçiyoruz. Aynı günü seçmiyorum. Kargo ücreti B S dedi arkadaşlar. B şuradan yine kontrol edeyim. Alıcı öder. S satıcı öder. Buna şu anda C de eklendi arkadaşlar. C de alıcı sepette öder şeklinde geçiyor. Ama C kısmını yaptığınız zaman şurada yine saat kısmını belirlemeniz gerekiyor. Ayrı bir ayarları var. Bunlarla hiç uğraşmayın bence. Direkt S kısmını seçin. Ama yok sıkıntı değil, biz e, alıcı kargoyu sepette ödesin derseniz C kısmını seçersiniz. C kısmında da farklı işlemler yapılıyor. Bir sonraki videoda da yine onu da göstereyim ben. Şu an için e, video çok uzadı çünkü. Kısa kesmek istiyorum elimden geldiği kadar. Gönderi yapılacağı zaman today dediği zaman İngilizce terimleri çok anlatamıyorum. O yönden kusura bakmayın. Today on iki dedi arkadaşlar. Demin ki şuradaki bahsettiğim işlem. Today on iki saat on ikiye kadar verilen siparişler aynı gün kargoya verilir diyor. iki üç days dediği iki üç gün içerisinde kargolanacaktır diyor. Ya da biz buraya kısa küçük harf tomorrow tomorrow olarak yaptığımız zaman bir iş günü sonra kargoya verilecektir diye işlem yapıyoruz. Gönderi yapılacak alanlar arkadaşlar şu city dedi bulunduğunuz şehir içindeki e, yere sadece atıyorum ben buraya city yazarsam sadece Tokat içerisine, içerisine gönderim yapıyorum. Tokat ve ilçelerine. Şu e, Country denen okunuşunu tam bilmiyorum. Bu kısmı seçtiğim zaman ise tüm Türkiye'ye gönderim yapabiliyorum anlamında. Şu e, aynı gün teslimat kısmı, bu kısmı boş bırakabilirsiniz. Bu artık büyük şehirlerde bildiğiniz gibi siparişi verdiğiniz zaman aynı gün teslimat yapılıyor. Bunun için de bunu yapabilmek için ayrı bir sözleşme yapmanız gerekiyor. Yani aynı gün teslimata dair ürünleriniz varsa, atıyorum yemek olur, farklı ürünler olur. Bunlarla ilgili işlem yapabilmek için Gittigidiyorum müşteri hizmetlerini yazarak aynı gün teslimatlı ürünlerim var diyerek ayrı bir sözleşme imzala, imzalamanız gerekiyor ve bu imzalama sonrasında e, ürününüz işleme açılıyor.
En çok takılınan nokta ürün seçeneği ve ürün özelliği kısmına geldik arkadaşlar. Bir, ilk başta ne yapmıştık? Ürünümüzü arattırdık, kategorisini belirledik. Burada ürün özellikleri diyor, ürün seçeneği demiyor. Eğer ürün seçeneği deseydi ürün seçeneği de bu alana göre dolduracaktık. Ürün özelliği dediği için ürün özelliğini de yine bu alana göre dolduruyoruz. Ürün seçeneğini boş geçiyoruz ve ürün özelliği kısmına geliyoruz. Buraya yazılan kısımlar ürün özelliğinde doldurulması gereken alanlar arkadaşlar. Doldurulması ürün özelliğinde zorunlu alanlar. Yani yıldızla yazılmış gördüğünüz gibi bu kısımlar bizim doldurmamız gereken zorunlu alanlar. Ben bunu sadece bir ürün için yapacağım. Şu diğerlerin hepsini kopyalayıp yapıştırarak işlemi çok rahat şekilde yapacağım. Siz de görmüş olacaksınız. Bu kısımda şuradaydı bizimki. Karıştırmayalım. Gelelim markaya bakalım. Gitti gidiyor'a geliyorum. Marka bizim yazmak zorunda değilmişiz. İlk başta zorunlu olduğumuz kısım ürün tipi. Ürün tipini seçiyorum arkadaşlar. Aynı üstteki gibi işlem yapıyorum. Sonrasında ürün tipinin içine giriyorum. Neymiş ürün tipi? Kapı askılı, duvar askılı. Buradaki yazanla birebir aynı yazmanız gerekiyor. Yazma şekli aynı olacak. Duvar askılı. Ben buraya şu kısmı bitişik yazarsam ya da şu A harfini küçük yazarsam sistem hata verecektir. Ürünlerinizi yükleyemeyeceksiniz. Bu kısımlarına özellikle dikkat edin. Daha sonradan ben kendi e, klavyenizde şöyle bir tuş var. Bildiğiniz gibi şu ifadeleri yapan bir tuş var. Bu tuşun sağ alt köşesinde de şu ayraç kısmı var arkadaşlar. Bu ayraçı da klavyenizde Alt G R ya da Alt artı tuşu ile yapabiliyorsunuz. Bu kısmı da işareti koydum. Sıra geldi ikinci seçeneğe. Renk diyor. Hemen renk seçeneğini seçiyorum. Renk ahşap yok arkadaşlar. Çam rengi var. Birebir aynısını yazıyorum. Çam diyorum. Yine ayraç kısmını kullanıyorum. Bu sefer diğer seçeneğimize gelelim. Malzeme diyor. Evet. Malzemede ne diyor? Ahşap diyor arkadaşlar. Bizim ürünümüz zaten ahşap. Yani bunlar e, bu seçimdeki işlemler bütün kategorilerde işleyecek. Daha sonra minimum asma kapasitesi kısmı. Buradan kopyalayıp direkt yapıştırabilirsiniz. Benim yaptığım gibi. Tek tek yazmaya uğraşmayın. Burada ne diyor seçenekte? İki, en az iki tane ürün e, asabiliriz. Zaten bu E, askılıklarda, anahtarlık askılığında. Yine genişlik diyor. Genişlik kısmını isterseniz ürünlerin açıklama kısmını okuyarak tek tek yapabilirsiniz arkadaşlar. Her birinin genişliği aynı değil. Ama ben her biri aynıymış gibi yapacağım. Zaten açıklamada yazıyor. Ortalama otuz altı ile kırk centimetre. Burada otuz altı centimetre santim, yani otuz altı centimetre tire kırk centimetre. Şu kısmı göstereyim size arkadaşlar. Özellikle hata alınan noktalardan birisi de bu genişlik, yükseklik kısmı. otuz altıdan sonra boşluk bırakmış, C M yazmış, tire bırakmış, kırk yazmış. otuz altıdan sonra boşluk bıraktım, C M yazdım, tire kırk yazdım. kırktan sonraki santim kısmı yine boşluklu. kırktan sonra yine santimde boşluk bıraktım. Bu şekilde yaptım. Bunun e, şu kısımdaki boşluğunu, yani şurada bir boşluk bırakmamış olsam ya da şuralarda bir boşluk bırakmış olsam sistem yine hata verecek arkadaşlar. Birebir aynı yapmanız gerekiyor. Bu alanı aynı yapmadığınız sürece hata verir. Durum kısmına geliyorum. Durum sıfır. Bakıyorum, yazmam gereken farklı bir özellik var mı? Yok. Yazmadığım bir özellik yok. Sıradaki kısma geçiyorum. Burada ürün parça numarası M P N, global ticaret numarası, yeni katalog numarası. Şu ikisi zaten elinizde varsa yazabilirsiniz. Elinizde yoksa boş bırakabilirsiniz. Yeni katalog numarası dediği de eğer kataloğunuz içerisinde, yani şuradaki katalogda ürününüzü bulamadıysanız yeni katalog kısmını oradan o zaman kendinize göre bir katalog numarasını veriyorsunuz. Oradan işlem yapıyorsunuz. Yani şu an bizim zaten bir katalog kategori numaramız olduğu için ve katalog oluşturmadığımız, mağazamızda harici bir katalog oluşturmadığımız için o kısmı da boş bırakıyoruz. Şimdi buradan hemen hızlı şekilde kopyala yapıştırla işlem yapacağım arkadaşlar. Ee, kaç tane vardı? Toplam yedi adet vardı. Tamam. Aynı oldu. Ürün adı kısmı başlık, hemen şunu kopyalıyorum. Zaten diğerini kopyalamıştım. Yani çevirme işlemi de dediğim bu şekilde arkadaşlar. Excel formatınızı elinize hali hazırda gelmiş olan formatla bu şekilde işlem yaparak çevirebilirsiniz. Evet, ikinci fotoğrafımız yok. Geliyoruz, sayfa düzeni hepsinde aynı yapıyoruz. Katalog işte e, sayfa düzenimiz aynı olsun. Ürün formatı aynı olsun.
Kopyalayıp yapıştırıyorum. Burada da hemen al fiyatını şurada dediğim gibi şu şekilde kopyalayıp yapıştırabilirsiniz. Şu da piyasa satış, yani üstü çizili olan fiyatımız. Yine geçiyorum burayı. Kalan kısmını arkadaşlar aynı şekilde kopyalayıp yapıştırabilirsiniz. Çünkü şu şekilde göstereyim size. Çünkü tüm kategorileri, tüm ürünleri, bu kategoride bulunan tüm ürünleri buradaki sekmeye göre ayarladım. Ona göre yükleme yapacağım. Evet, toplu ürün yüklemenin güzelliği bu arkadaşlar. Şimdi kaydettim. Kapatıyorum. Bunu da kapatalım. Gitti gidiyor'a gelelim. Hatta bu dursun gerekirse. Gitti gidiyor da toplu ürün yükleme dosyayı seç diyoruz. Ee, sonradan indirdiğimiz şu yedinci buysa sekizinci budur. Sonradan indirdiğimiz budur. Seçiyorum, aç diyorum. Dosyayı yükle dedim. Dosya başarıyla yüklendi. Hatalı listelemeniz yoktur diyor. Sayfayı bir defa yeniliyorum. Evet, listelenen ürünlere geliyorum. Aktif satışlarda yok. Neden yok? Çünkü listelemeye hazır ürünler kısmına atılacak arkadaşlar bu. Listelemeye hazır ürünler kısmına geliyorum. Buradan kendimiz aktifleştireceğiz. Gördüğünüz gibi ürünlerin hepsi mağazamıza hatasız şekilde yüklenmiş oldu. Buradan tutuyorum. Ödeme sepetine ekle diyorum. Ödeme sepeti diyorum. Herhangi bir reklam uygulamadığım için ödeme sepetinde herhangi bir ücret ödemeden ürünleri satışa açıyorum. Listelemeye hazır ürünler kısmında artık bulunmuyor. Aktif satışlar kısmına statüsüne düştü. Yani ürünlerimiz şu anda satışa açık arkadaşlar. Bu şekilde diğer formatları da aynı şekilde hazırlayacağım. Hatta şunu e, şuraya geleyim. Şu kopyalayıp neredeydi diğeri? Evet. Şuraya yapıştırıp yapıştırdıktan sonra buraya bir saniye bilgisayarda virüs var. Ee, format atmam gerekiyor. Formatı da bir türlü atamadık. Bir tane dosya kopyalayalım.
Yani şunun devamına şuraya gitti gidiyor yazabiliriz. İsteyen olursa gitti gidiyor'un da askılık kısmı versiyonu hazırlanmış oldu bu şekilde. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.